Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yopmail hesapları buldum. üç tane. Yani çok bulamadım. Çok hesap çalmıyorum arkadaşlar. Bunları size göstereceğim. Birinci hesabımıza başlayalım. Şu hesap benim hesap arkadaşlar. on bin kupa. Şuradan başlayalım en yukarıkinden. Ve bu hesapta Leon arkadaşlar. En baştan başlayalım. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, Primo. Bundan söylemeye gerek yok arkadaşlar.
Time to take care of the
Şuraya basıyorum da adam bana bazen geliyor. Aa, bunda da Elfini var mı? Bakın bir tane ay Elfini diyorum. Bir tane hesabımızda da şey var. Hmm, kostüm var. Daryl'ın kostümü. Kostüm var. Arkadaşlar bunun yapmayı gösteriyorum hemen. Gösteriyorum, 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 gösteriyorum. Bunu, bana ana, bana ana. Şimdi çıkış yapalım. Sonra ikinci hesabımız. İnşallah adam oyunda değildir. Arkadaşlar Daryl'ın kostüm bunda. Ha, değil mi? Oo!
You can't get away from me!
Arkadaşlar bu hesaba Colette çıkmış. Çok güzel. Shelly, Panda Nita, Colt, Bull, Jesse, Retro Brock, Dynamike, Bo. Daryl'ın kostüm bundaydı galiba. Bundaydı galiba. Evet, bunda maskot Daryl var arkadaşlar bunda.
Yeah!
Hmm.
Time to start my first rodeo.
Hmm. Bir, bir, bir.
Be free!
Şöyle Colette'de bir elmas yaparım. Colette ile hiç oynamadım arkadaşlar.
So many cool brawlers!
Abi ya Colette. Colette kırıldı. Olsa, olsa da fena yükselmeye gidiyor. Hadi hadi anne.
Tamam, öldü o. Ne ara hesaplaşma oluyor? altı iki. Bunları da alırsam. Oo, adam yedi ki. Ay, ay ben de öldürdüm. Onun hayır hayır. Hayır hayır hayır. Aga be. Ultimi yanlışlıkla bastı. Yani yanlışlıkla derken ölecek sandım, ölmedi. Arkadaşlar bunu da yapmayını gösteriyorum. Oo, bir tane kutu geldi. Bir bakıyorum karakter çıkıyormuş var ya. Çıkmıyor galiba. Çıkmadı. Tamam, bunu da yapmayını gösteriyorum. Sanvo et yopmail nokta com. Tamam. Tamam, bu hesap benim, bu hesaba geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar bu hesapta şöyle Nita, Colt, Bo, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Jesse, Primo, Barley, Rosa, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Colt, Jesse, Penny.
There is no
Arkadaşlar bu hesapta güzel bir hesap. Colt var. Şuna bakalım arkadaşlar. Burası altı bin yedi yüz otuz iki kupa. Şöyle bir oranına bakalım. Ne kupa oranı? Efsanevi sıfır nokta sıfır yedi sıfır yedi yedi yüz yedi. Aksesuar belli. Evet. Bir maç kartıyla atalım mı? Yok, yok. Burada ben sonra hesap açayım. Bir ve oynayalım diyor.
Be cool.
Bak bu, bak bu tipler çok şey ya. Ha ben şuradan bir yük alsam yeter bana. Tamam, ben aldım bu yükü. Öldün sen. Daha demin atar yapıyordu. Üç yük çok iyi, çok iyi. Hadi Rico var şurada. Hadi vurdu, vurdu. Abi! Abi Rico'lar çok şey ya. Neyse iki artı kupa aldık. Şu bunda yok beni göstereyim, bu son hesap zaten. Gösteriyorum. Like attıysan gösteririm. Ve gösterdim. Mortis'le hesap et yopmail nokta com com yani. Bu hesaptan da çıkış yapalım.
Bir de hemen kendi hesabıma gelelim. Arkadaşlar, bu hesap da benim hesabım. Böyle çok iyi karakterler var. Mort Mortis'te Tara çıktı. Ben bir gün Mortis çıktı taklit yapmıştım. Onu videoda biliyorsunuzdur. Sonra bu dün de Tara çıktı. Çok güzel ya. Arkadaşlar, bunu da yapmayı gösteririm. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı. Görüşürüz. Bay bay.